Selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şu anda Oscar karakterini deneyeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu denedim de bir tık umduğum gibi çıkmadı. Çünkü ben rakibi savurduğunu falan düşünüyordum ama savurmuyor. Sadece yirmi beş hasar veriyor. Bir de rakibin buzunu kırıyor. Bu kadar yani. Şey yani Skyler'dan çok bir artısı yok demek istiyorum. Çok da gerek yoktu hani. Rakibi savurması benim için artı özellikti. O da olmadı. Şu tırpanı almış oldum. Ya pompalıyı kullanamazsam tırpanla girerim. Şurada ay öyle bir bomba attın ki. Hı, okey kaldırın. Ben de kilimi alayım.
First blood.
O daha gel.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Çaldım ha.
Double kill.
Ne alaka lan? Bir dakika. Şimdi sağdan soldan birileri gelecek mi? Soldan sıkan birileri var. Hop, nereden sıkıyorsun? Bir dakika. Ha, evin orada. Tamam. Alırlar ya onda. Çok açık veriyor çünkü. Ee, evet. Tamam, eninde sonunda atlayacaksın ha. Tüh be. Benim takım güçlü bu arada. Vallahi Allah, kedi olalı bir fare tuttu oyun. İlginç gerçekten. Baksanıza. Hiç bana böyle takım atmazdı yani. Garibime gitti. Bu da demek oluyor ki e, kıyasıya M P'lik savaşı olacak <laughs> aramızda. Hem rakibe hem takım arkadaşıma karşı çatışacağım yani.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Şurada bir şeyler yanıyordu mavi mavi. Mesela ben aynen. Dur bir. Allah aşkına. Allah aşkına o kadar kişinin arasından gelip gelip beni bulmayın rica ediyorum. Bunların hepsi aşağıda mı? Ben şuna bir bakabilir miyim? Eğer aşağıdaysalar ben bir şuradan iniyorum yüksek müsaadenizle. Bu burada pusmuş. Hmm, evet. Ben burada çok beklemeyeceğim.
First blood.
Her tarafta insan var ya. Bu ne ya? Nerede? Buradan biri sıkıyordu bana. Aha gördüm seni. Aha seni gördüm. Hayır. Ay hayır.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
O olmaz. Tepedekinden nasıl kurtulacağım ben şimdi? Şuradan şöyle gide gide kurtulurum herhalde diye tahmin ediyorum. Ee, okey, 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 okey. Düşman orada da. Ben şu anda şey yapamayacağım aynen.
Double kill.
En doğru buradan çıkmak. Şu taraftan bir bakabilir miyim?
Double kill.
Oh, güzel <laughs> kafaydı. Hemen An doksan dördüne çullanayım. bin kırk hasar. Hasar konusunda kıyasıya yarışıyoruz. iki, pardon bir numarayla. Şey birini düşürdüm de. Arkadaşı var mı yok mu? O tartışılır. Bir de tepeden çatıdan biri sıkıyordu ha. Hala çatıda mı? Nasıl düştü? Kim düştü?
Bir dakika. Çatıda bir olay dönüyor şu anda. Bu çatıya nasıl çıkacağım ben? Çıkamıyorum. O zaman şuradan saldırabilirim belki. Yok bak orada. Bu bizim base'e mi? Ayda.
Double kill.
Tamam, taramış bulundum. Nerede? Bombe atacak. Ben kilimi alayım da.
Double kill.
Bir atlamak bilmedi arkadaşlar. Şurada. Duvar arkası vuruyorsun dostum. Şimdi bir yerden atlaman lazım. Ya buradan ya oradan. Atlayacaksın. Ay!
Triple kill.
Aa, tirkledim lan. Nasıl buraya geçti bu? Şu A U G'u alayım. bin sekiz yüz hasar, yedi kill. Okey, iyidir. Yeriz. Ya biri A V M alacak muhtemelen yine.
Vur onları.
Hmm. Nerede? Biri, biri buzu attı ha. He, şurada. Hiç sıkamadım ya. Niye öyle oldu? Burada ayak izi var.
First blood.
Allah Allah. Hiç sıkamadım doğru düzgün. İki kişiyi düşürdüm ha. Tam olarak burada bir yerde. Alırsın.
Double kill.
Ne oldu? Öldü mü? Bitti. Ben vurmadım. E, evet. Karakteri çok deneme fırsatım olmadı bu arada. Her neyse. dokuz kill, iki bin üç yüz hasar. Aa. Dur. Ben seni kaldırırım. O boş ver. Kitini basa koysun. Hadi bakayım. Kim kimi düşürüyor? Öyle zorlarsın işte.
First blood.
Burada birileri var ha.
Double kill.
İşte bu. Mükemmel. Orta karar olsun diye Thompson alacağım. Uzak mesafe de lazım olabilirdi ama emin olamadım ya. Şöyle şuradan gidiyorum ha direkt. Evet. Lazım. Hemen kit basmam lazım şurada. Ha, burada bir şeyler dönüyor. Şimdi.
First blood.
Tüh ya, takım arkadaşım ölmeyeydi, iyiydi.
Double kill.
Buradan nereden gitsek? Hepsi yukarıya çıkıyor. Evet.
Ha, şunu kullanalım. Niye olmasın?
First blood.
Hemen şurada bir toparlanayım. Ha, hayır. What the fuck? O nasıl arkadan dolaştı ya? Hepsi yukarıya çıkmıştı. Ee, bu turu kaybedecek gibi duruyoruz. Ömer kaldı bir tek. Ee, onu da herhalde evet.
Double kill.
Şunu da tamamlasak iyi olmaz mıydı sanki?
Double kill.
Burada birileri var ha. Bu muydu? Yok, bu değildi benim hedeflediğim. M P'liyi kaptırmışız bu arada ya. Ömer birinci şu anda. Onu ben. Hayır ya. Kırılıyor mu bu? Ama kırılıyor kırılmasına da. Tüh ya. Ondan ben intikam almak istiyordum ya. Nasıl öldü bu be? Ah, tamamlamasını yapıverdim.
First blood.
Şuna bir bomba atacağım.
Malzeme desteğini.
Ya Allah'ım, adam önümü kapatıyor ya. Heh. Şimdi kaldı bir kişi. O da
Double kill.
işte bu. İyi bari son tur bir şeyler yaptık. Şu şekilde. Yani karakter bilmiyorum. Rushlamak için güzel olabilir ama onun yerine Tatsuya kullanıyorum. E, Bu buz kırma mevzusu böyle hani üç yüz altmış derece kendini kapattığında faydalı olabilir. Ama onun yerine de Skyler kullanabilirsiniz. Hani bilmiyorum. Bir tık Skyler ve şeyi birleştirmiş gibi olmuşlar Tatsuya'yı. Ama ben böyle rakipleri geri savurmasını da isterdim. Belki de bir açıdan savurmaması iyidir. Bilmiyorum, bu karakter konusunda aklım çok karışık. Çok ama çok karışık. Şu anki haliyle benim tercih edeceğim bir karakter değil. Evet, yirmi altı yıldıza ulaştık. Daha da fazla denemek istemiyorum açık söylemek gerekirse karakteri, bu kadar yeter. yedi kill alıp iki bin yedi yüz hasar vermişiz. Ucundan M V P'liğe kondum. <laughs> Evet, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.